Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birazcık bu geliştirme kartları hakkında sohbet etmek istiyorum. Aslında bu konuları birkaç videoda ele almıştım daha önce ama bazı şeyleri belki biraz tekrar etmekte fayda var ya da eksik olan yerleri tamamlamakta. Şimdi geliştirme kartları deyince tabii ki hangi karttan bahsediyoruz? Genelde işte mikro denetleyicilerle çalıştığımız, ilk defa onlarla bir şey yapmaya başladığımız kartları kastediyorum. Tabii farklı farklı geliştirme kartları olabilir. Single board computer dediğimiz Raspberry Pi tarzı veya işte Embedded Linux çalıştırılan kartlar da var tabii ama şu anda daha çok mikro denetleyici tabanlı kartlardan bahsedeceğim. Şimdi bir kere bu kartları tabii alınca alma konusu başka bir şey. Tabii ki onunla ilgili video çekmiştim. Geliştirme kartlarını incelediğim bir videom var. Hatta kanalın en çok izlenen videolarından oldu o. Tabii ki ben önerimi tekrarlayabilirim. Bir sürü tabii Çin menşeli vesaire kartlar var piyasada ama burada tabii biraz daha garanti olması açısından işte firmaların kendi markasıyla sattığı kartları almayı daha çok tavsiye ediyorum. İlk başta çünkü yeni başlarken herhangi bir sorun olan bir kartla başladığınızda zaten yeni başlıyorsunuz. Bir sürü ayrıntı var çözmeniz gereken. Bir de kartın kendi problemleri ortaya çıkarsa bu daha da çok motive bozucu bir şey olabiliyor. Motivasyon bozucu bir şey olabiliyor. Dolayısıyla biraz daha belki maliyetli oluyor ama daha en azından bilinir kartları almakta fayda var. Bir de şu sıkıntı oluyor genelde arkadaşlar gördüğüm. Bu kartlarda genelde beraberinde bir USB kablosu gelmiyor. Bir USB kablosu tabii ediniyorsunuz doğal olarak. Mesela benim şu an elimdeki kart işte ST firmasının eski, biraz eski, görece eski kartlarından, Discovery kartlarından. Dolayısıyla üzerinde USB, mini USB portu var. Hatta bu kablolar bile artık ortada fazla yok. Yeni kartlarda biraz daha USB micro C'ye geçildi. Hatta aslında son kartlarda en yenileri USB-C. Aslında USB'nin de böyle bir şeyi oldu. İlk çıktığında USB artık yani Universal'dan, ismi de Universal aslında başlangıcı. Ama hani standart olacak gibi bir şeyle çıkmıştı ama bugün <laughs> baktığımızda elimizde şu anda işte USB, micro USB, mini USB, USB-A, USB-C falan gibi bir sürü port farklı tip oldu. Dolayısıyla işte bu kartlarla çalışırken de bir USB kabloya ihtiyacınız oluyor. Genelde de işte ortalıkta çok fazla kablo olabiliyor. Çünkü telefonların içinden çıkıyor, aldığımız elektronik cihazların içinden çıkabiliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var ki piyasadaki aslında birçok USB kablosu aslında sadece şarj amaçlı üretiliyor. Ve dolayısıyla USB'nin aslında şu eski A tipi şeylerin içinde görebileceğiniz gibi 4 tane aslında pin var orada. Bu 4 tane pinin bağlantının aslında 2 tanesi güç için kullanılıyor. 2 tanesi de veri haberleşmesi için kullanılıyor. Ama batarya şarj sistemleri için kullanılan veya telefonları, mobil cihazları şarj etmekte kullanılan kablolarda bunların data hattı bağlı olmayabiliyor. Sadece şarj kablosu olarak onlar çünkü kullanılıyor ki zaten piyasada da bu kabloların büyük çoğunluğu şarj amaçlı kullanılıyor. Ama bizim gibi böyle bir veri haberleşmesine ihtiyaç duyduğunuzda da o kabloları kullanmaya başlıyorsunuz ve Bilgisayara işte bu kartların da bir sürücüsü oluyor genelde. Onu kurarken sıkıntı yaşıyorsunuz. İlk dikkat etmeniz gereken şey bu. Bir problem yaşıyorsanız lütfen USB kablonuzu değiştirip başka bir kabloyla deneyin. Ya da alıyorsanız da data kablosu, yani veri kablosu olarak satılan kablolardan bir tanesini aldığınızdan emin olun. Çünkü dediğim gibi çoğu kablo piyasada şarj kablosu olarak satılıyor. İkinci nokta aslında bu kartların üzerine tabii kendi programlayıcıları olduğu için genelinde, hepsinde yok tabii ki. Bilgisayarınızda aslında bir herhangi bir USB cihaz kurar gibi sürücüsünü kurmanız gerekiyor. Bu da başka bir nokta oluyor. Çünkü burada belki işte bu sürücü bazen Windows bunu otomatik tanıyabiliyor. Çok bilinen kartlar için veya çok bilinen karttan ziyade orada kullanılan tabii USB cihazının standardı önemli oluyor. USB, bu aslında bilgisayarda bir USB cihaz, bir USB bellek olarak da görülüyor olabilir. İçindeki bootloader yazılımına göre. Burada da o sürücüyü kurmanız gerekiyor. Burada aslında birazcık daha elektronik bilgisinden çok bilgisayar bilgisi diyelim. Hani bilgisayarımızda bir webcam veya aldığımız bir USB cihazı kurmakla ilgili bir şey olabilir. Burada Windows için konuşuyorum tabii. Device Manager'a girdiğinizde orada yeni bir cihaz bulundu gibi bir soru işareti de olsa bir şey görmeniz lazım kart taktığınızda. Ya da işte taktığımızda klasik USB'nin çıkardığı bir ses vardır. USB bağlantısı olduğunda Windows'ta çıkan bir ses vardır. Onu duymanız gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz en azından ilk aşamada hani sürücüsünü de kurup ilk aşamaya gelmiş olursunuz. Çünkü dediğim gibi bir geliştirme kartıyla bir şeye başlayıp bir hani LED blink dediğimiz o LED yakıp söndürmeyi yapana kadar bile birçok aşamaya geçmemiz gerekiyor. Eğer kart taktınız, USB olarak görüldü bilgisayarınızda, sürücüsünü de kurduysanız artık kartınızı en azından yazılım atacak duruma geliyorsunuz. Sonra tabii artık geliştirme ortamınızı kurmanız, işte derleyici vesaireyi kullanıp en sonunda da bir kendi içerisinde olabiliyor bu geliştirme ortamlarının ya da ayrı bir yazılım olarak da verilebiliyor. Firmalara göre değişiyor. İçine yazılımı atabiliyoruz. Binary image dediğimiz dosyayı. Yani burada benim şu an gördüğüm en çok gelen sorular, sıkıntı yaşanan şeylerden bir tanesi bu kablo mevzusu ve bu driverlar mevzusu. Yani bu kablo, driver'ı kurma falan aşamaları aslında daha gömülü yazılım, gömülü sistemle hiç alakası olmayan standart bir hani USB cihaz aldığınızda da yaşayabileceğiniz sorunlar. Aslında bir USB cihazın kurulumuna dair yaşanan sorunlar bunlar aslında. Burayı hallettikten sonra anca artık biraz daha gömülü yazılım yapmak, işte bir şey geliştirelim, onu yazılımı içine atalım aşamasına gelebiliyoruz. Dediğim gibi bu konuda çok bazen soru alıyorum bu problemlerle ilgili. O yüzden bunu tekrar hatırlatmak istedim. Bir geliştirme kartının hazırlık aşaması aslında bir USB cihazın bilgisayara kurulmasından çok farklı değil genelde. Genelde endüstri standartı diyelim bu hale geldi. Bir geliştirme kartını eğer bir programlama cihazı da üzerine entegre geliyorsa onun bir sürücüsünü bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. Eğer otomatik tanınmıyorsa. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa hatırlatma yapmak istedim. Yine başka videolarda görüşmek üzere.